Evet arkadaşlar, yine görüyorsunuz. Geldik, köpekler gördü, geliyorlar. Gel bakayım. Gel. Evet, şimdi yemeklerimizi vereceğiz. İlk önce şundan başlayalım. Dur. Evet, bir makarna getirdik. Bakın nasıl yiyorlar. Makarna soslu, ye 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 ye. Bundaki poşettekini özellikle siyah beyazıma getirdim. Benim bizim köpek. Burada da bir makarnamız var. Görüyorsunuz. Gel. Gel, gel, gel. Gel bakma gel. Bu biraz azaldı. Gel. Al bakayım. Al. Hey! Yok öyle bir şey. Niye ona vermiyorsunuz? Gel. Gel, gel, gel. Gel kızım, gel. Al, al, al. Gel. Gel bak burada gel.
Ekmeklerimiz var. Ekmeklerimiz görüyorsunuz taze. Yani at böyle poşete koyup getiriyorlar. Patatesler var. Evet arkadaşlar. Poşetlerimizi de topluyoruz. Çevreyi kirletmiyoruz. Arabamıza koyuyoruz, motorumuzun kasasına. Giderken çöpe atacağız. Niye? Etraf, şuraya bakın, hep çöp. Etrafımızı da temiz tutacağız. Evet. Gördüğünüz gibi yemeklerimizi verdik. Gel beyaz. Gel, neredesin sen? Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel oğlum, gel bak. Mama var burada, gel. Gel. Gel, geç. Geç, gel. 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 Al. Gel, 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 gel. Al. Şu pide bak. Şu pide oğlum, şu pide. Sen geç, şu pide. Al. He, gel bakayım, gel. Gel benim kuşum, gel benim çocuğum benim. Gel, evet, seviyoruz bunları. Bunlar, bakın bunları sevdikçe bunları. Abi gel bakayım, gel. Evet. Yemekleri yiyorlar, açlar. Onlar öte tarafta da var daha gelenler. Onlar da geldiği zaman yerler. Evet. Beyazımız bizim, beyazımız. Ye. Ye bakayım. Ye. Ye. He benim çiçeğim. He benim çiçeğim. Evet, bunları seviyoruz. Bunları, hadi bakayım. Bugünlük bir kısa bir çekim yaptık yine. Günlerden Perşembe. O yüzden gidiyorum. Hadi yiyin bakayım. Hadi. Evet, bunlara bakıyoruz elimizden geldiği kadar arkadaşlar. Ne oldu? Şşt, yok öyle, yok öyle. Havlıyor.